Bir ayrılık türküsü dolandı dilimize. Yeri geldi bana e, halası bile diyen vardı. Yani böyle kadın, kadın zanneden vardı yani çünkü arka ses.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile beraber karşınızdayız. Bugün e, farklı bir YouTuber arkadaşımızın evine gidiyoruz. Erdem Çoban'la bugün buluşacağız. Erdem hep rahat, güzel yerlerde video çekmeye alıştı. Öyle.
Bugün biraz zorlanacak.
Bugün bizim usulümüzde bir video çekeceğiz. Kısa bir ara verdik. Biraz sıkıntılı bir süreçten geçirdik. Atlattık. Tekrar yeniden daha diri, daha güçlü karşınızdayız. Takipte kalın. Şimdi Erdem'i alıp devam ediyoruz. Ama o bile de rahat oturamıyorum.
Sen ne yapıyorsun? Çalışıyor musun?
Erkan abi. Şey diyeceğim. I guess bro. Bir şey diyeceğim.
<laughs> Er, Erdem diye geldik, Atakan çıktı.
Bir şey diyeceğim. Aş, Aşım başladı mı çekmeye?
<laughs> Burada bir iki yer vardır. Aa, buradan geçtik mi oradan zaten bir yol var, oradan yana gidin.
Ha bunu direkt çıkarmış mı ben?
Kestirme mi arayışın?
Hayır yok.
Ama kestirme oldu mu olmaz Erdem.
Bu, bu taraftan mı gidiyorsun?
Evet.
Tamam. Ha bunu neyse koyayım diyorsun.
Lütfen önden. Sen sen onu yersin. Sen birazdan.
Aynen.
<laughs>
Sen biraz da onu yiyeceksin.
Hadi bakalım. Biz çok zorluk gördük. Bunu da atlatırız. Devam edebiliriz.
Bunun adı ne Erdem?
Zimlange.
Arkadaşlar çok güzel kavurması olur. Bu, şey, bu şekilde de yenilebilir.
Aynen. Bu çiğ de yenir.
Yani çiğ de yenebiliyor.
Eskiden çok yerdik.
Yarın bir gün kalırsanız dışarıda bir yerde
Ama bu ne yapıyordu?
biraz mideyi bozabilir.
Aynen, mideyi bozardı.
Yani çiğ, çiğ çok fazla yemeyin.
Aynen.
Yiyorsanız da su olsun yanınızda.
Kavrulmuşu tabii daha iyi.
Özellikle şu tepeleri bak. Kopar, soğan, yağ, salça. Kameraman ha, acemi.
Soğayla uğraşıyor.
Bugün kameranın arkasında kim var?
Namı değer.
Erkan al.
Ego. <laughs> Dağ çileği, namı değer amofte. Çileğin yaban hali. Harika bir tadı vardır.
Ama ona Rize'de e, Amofa mı?
Çok farklı isimler değiller ya.
Bir şey.
Amofle.
Amofle. Hala bir şey de diyorlar aynen.
Giresun'da başka bir şey değiller.
Misafirimize hediye ediyoruz. Kahvaltı da yapmamış. Bak.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum. Bu benim için.
Tek altın tanesi bu.
Başka
Güzel değerlendir. <laughs> Acaba başka var mı ara?
Başka var mı buralarda?
yok. Ha var. Bak.
Var mı? Aa bak varmış bak. Gene var.
Bak nerede oluyor görüyor musun bak.
Aa Eko gel gel bak burada da var.
Baksana. Olduğu yere bak ya. Vay anasını ya. Ama o da biraz daha kızarsın da ondan sonra alın.
Var diye bir tane film Erray'ını kurtarmak. Bugünkü konsept Eko, videonun ismini buldum sana. Erdem'i kurtarmak. Hedefimiz Erdem'i eve ulaştırmak. <laughs> Bugünkü konseptimiz o.
Yani şimdi dedim ki çoraplarımı koyayım şeyin altına, çorapla duruyor arkada. Öyle abi ya.
<laughs>
Yalan geldi bak.
Evet.
Daha büyük. Buradan aşağı çok su gelirdi.
Ya orada bir su kurnası vardı. Hatırlar mısın o su kurnasını?
Hmm. Geldik ha buraya. Hayır, buradan, buradan, buradan giderdiler şeye.
Ne yaptığımızı söyleme. Sansür girmesin.
Hep ormana aynı buraya giderdiler. Geldik ha buraya yüzmeye.
Ha burada mı üzerinde?
He, buranın önü kapalıydı o zaman.
Burada
Ama bura bu kadar dolu değildi. Buran şu, şu altı boştu.
Dolu değildi o zaman işte. He. Dolu değildi o zaman.
sanki abur abur aşağı kaymış.
Büyük ihtimal bir yerden kaydı.
Ya artık ne olduysa buranın önü kesilmiş idi.
Şartlar yürüyen yol alır. Doğru başlayacağız.
Şimdi peki bir şey diyeceğim. Her şekilde çıkma serbest mi?
Düşme yeter.
Hadi görüşürüz. Ben
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tamam, sıkıntı yok.
Yok. Ana yer dere.
Anladım. Tamam anayı.
Nereden yukarı tırmanacağız?
Tamam.
Ana yani derenin ister sağında az az sağından git, ister az solundan git, ister ortasından git.
Tamamdır. Şimdi arkadaşımız çıktı, görüyorsun Orhan Bey. O, o çıktığına göre herkes çıkar.
Görmediği için rahat konuşuyor şu anda.
<laughs> Evet hadi bakalım Ramazan abi.
Adam beyazlan ormana gelmiş.
Aa abla bunun suyu var.
<laughs> Orada konu olur.
Bunlar mı? Evet.
Azıcık düşerim ben.
İşte bu.
<laughs>
Abi alayım seni.
<laughs> Oğlum abi diken battı ba.
Baksana abi ya.
Burada biri su aramış.
Yok o.
Abi su mu aradı, gömü mü aradı?
Temiz değildir herhalde.
Ha bura, bura çok tehlikeli. Evet arkadaşlar ben de çıktım.
Ramazan.
Tepini aradı.
Olabilir.
Orada yok su. Su su.
Yani bana da su gibi geldi de.
Yok yok.
Neyse defineyi de biz ararız. <laughs>
Çok bu gördüğünüz şunlar hepsi diken. Dikenin başka bir adı var mı?
Diyeceğim.
Diken yani. Başka bir adı yok.
Diyeceğim. Çeşitleri var. Avat var. Eşek dikeni var.
Eşek dikeni var aynen. Yani batıyor insana, anladınız mı? Yürümesi çok zor. Umarım bir yara almayız. Alırsak da
Gel hadi bak gel. Sen misafirsin gel.
ha işte.
Ben bırakır mıyım seni?
İşte bu nedir? Dayanışma. Bir yere ormana gidersen tek başına gitmeyin.
Ve
<laughs> Mutlaka oranı yanınıza alın.
Karşılıklı sevgi ve saygıya dikkat edin.
parçalandı lan.
Ne yapacağım?
Abi ne?
O ne? Aşağıya mı?
Dayanma. Ama çok dayanma.
Abi
Yok dayanırsan.
<laughs>
<laughs> bu ben tutarsa tamam.
Atla.
Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Doğada zorlu bir zaman. Gizlerim kederimi, bakma yüzüme sakın. Gizlerim kederimi, Bakma yüzüme sakın, ver tutayım elini. Madem ayrılık yakın, ver tutayım elini. Madem ayrılık yakın. Bir ayrılık türküsü dolandı dilimize. Biter mi böyle sevda, yazıktır ikimize. Bir ayrılık türküsü dolandı dilimize. Biter mi böyle sevda, yazıktır ikimize. iki bin on beşte ben müzik öğretmenliği okuduğum için şarkı söylemeye başladım. Bir de YouTube'a attım, uzun olsun. YouTube'a attım. YouTube'da e, ilk şarkım güzel izlenince dedim devam edeyim. Sonra ikinci şarkıyı attım, o izlenmedi. <laughs> Demek ki kuzenlerim var benim, Buğra ve Ravza. Onların, onun Buğra'nın önce bir videosu vardı, onu attım. O paylaşıldı. Bayağı patladı, çok izlendi.
Ya
Yani videoda arkada konuşan sesi çok aradılar. Ben yüzümü gösterdikten sonra zaten biraz daha insanlar şey yapmaya başladı. Ya işte bu kendini göstermeye başladı falan gibisinden.
düştü.
Benim yüzümü de gösterme sebebim, ben Ravza'nın babası oldum, dayısı oldum, amcası oldum. Yeri geldi bana e, halası bile diyen vardı. Yani kadın, kadın zanneden vardı yani çünkü arka ses, samimiyet her zaman insana daha yakın gösterir. Adam ne yapmış biliyor musunuz orada? Şenlikleri vardı da. Şenlikten geçerken demiş bakkalcıya ki ya abi işte abi bana elli lira vermiş, dönüşte veririm sana. Almış elli lira gitmiş. Dönüşte gelmiş bulmuş adam. O elli liraya alan.
elli liraya sıfır.
Yok la elli liraya alan.
Adam öldürmek bu kadar kolay değil.
Aslında komikti.
Şimdi mesela burada ne kadar verirsin?
Orada yukarı.
yirmi.
yirmiye çıkmam.
Buraya yirmi eder Orhan.
yirmi şimdi, yüzde evde.
Ne kadar?
Yüzde evde.
Valla bu anlaşma olmaz.
yirmi şimdi, yüzde evde.
<laughs>
Yani <laughs> abi bence ikiniz çıkın para vermeyin.
Bak abi görüyor musun?
Tamam sen az daha taşa çıksana Erkan abi. Erkan abi çoluk çocuğum var yapma. Kaldım. Aa tamam.
Gelirim ha.
Kaç metrede bura Ramazan?
Bak ha gelirim bak ha.
Arkamda gelme salak.
Gelirim gelirim.
La oğlum taş yuvarlanıyor. Ramazan taş.
Oo!
Kaç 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 kaç.
Ben dedim taşı vardı orada işte. Aha oğlum.
<laughs> Arkadaşlar bu oran burayı yüz liraya da çıkar ama yirmi lira anca eder.
Parayı vermeyeceğim haydi.
yirmi lira değil oğlum, yüz liraya dedim. Baksana buraya kaç metredeyim.
<laughs> Neyse sen çık gel, yirmi liram benim cebimde, tamam mı? Ama aşağıda ineceksin.
Abdan aşağı mı?
Evet. <laughs>
<laughs> Aslında Oh.
Lan bu çocuk manyak.
Yapacak bir şey yok, kaya koptu.
Ben atarsam düşer. Abi daha
Gel son bir yeri
Yok
yukarı çıkma düşecek.
kaldı.
abi tarafa çek de çok manzara alma.
Peki bir şey diyeceğim.
Şşş. Diyorsun, yüz T L vereceğim de ona.
Hadi çıktın oraya, nasıl döneceksin?
Kağıda yüz T L yazar verirsin ona.
Dönmeyeceğim ki. Ne yapacağım? Ben giderim, hadi görüşürüz.
Aşağı inecek ama.
Orhan aşağı
Ha?
Aşağı inersen yüz lira.
in yüz liram bende.
Ya yürü git, neden yirmiyi de vermeyeceksin? Buradan aşağı inilir mi ya?
<laughs>
Manyak.
Orhan ikna edemiyorum.
Haklı.
Orhan aşağı in yüz lira vereceğim sana.
Oğlum ben senin için çıkmadım. Ben takipçiler için çıktım.
Oo arkadaşlar bu
O zaman
Biz
ya yukarı çıktın da tutar kendini. Aha abi kenarda aşağı atlar işte. İşte aldım vuracak bu taş ya.
<laughs>
İşte ne komik olur. Ah yayla yeşil yayla, odun çektim katırla, odun çektim katırla, odun çektim katırla. Eski günlerimizi anlatayım hatırla. Gelen geçen çoğdu bizim yayla yolunda.
adayım arkadan. Tabancayı unuttum evde. <laughs>
Down.
Ya ya.
Abi doğada yanılacak bir şey yok mu? Arkadaşlar aç, susuz, beni buradan yukarı çıkarıyor. İşte görüyorsunuz değil mi? Nasıl uçtum? Bak bak. İşte buralar, kolları.
Ne buldun lan?
Yılan çıkmasın abi.
Lego hazır mısın?
Hadi gelin. Gel gel.
Hadi çıkın da göreyim.
Gel. Gel.
<laughs> Su.
No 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 no.
<laughs>
Ya yaracağım senin kafanı.
Aha.
Yo!
O hikayeyi biliyor musun Orhan?
Kasım yok. Kaslarım olsa arkadaşlar acayip bir şey yaparım ha. Bak.
Ya bak.
Ha?
Ya bak.
Bak. Abi sen yaparsın ha.
Yok oğlum ben kollar dayanmıyor.
Niye abi buraya kadar gelebilirsin? Geç adam kendini istiyor ya.
Oğlum bir şey diyor. Derenin üstüne.
Doğru doğru.
Ama da ben asla tutarım seni.
Evet. Çıkın bakayım.
Hadi ya. Evet arkadaşlar.
Ramazan.
Hayır sen kırmızı aldık güzel.
Sen, sen o adet ver lan sana yirmi lira.
Aha.
Ben şimdi buradan hiçbir şey sadece ellerimle mi çıkacağım buradan yukarı?
Aynen.
Abi.
Nereye kadar çıkabilirsin?
Bak bir şey diyeceğim sana. Düşersen karışmam.
<laughs>
Ya bir bir zahmet. Karışma. Şu doğada kaldı. Onun üstünde bir meyve var. Onu alman lazım. Az daha yukarıda. Sallanma orada maymun. Az daha. Eyvah. Ayaklarını kullanabilirsin. Devam et. Tamam abi tamam. Azıcık daha çık. Evet tamam tamam. Bir şey daha çıksın. Ha, öyle.
Çık az daha çık. Orada mı? Çık da göz göz at.
Bir kürek vardı. Eskiden su taşınırdı. İnsanlar aç aç yanında gezerdi. Birine süt götürmek, birine meyve götürmek için görüyorsun ne hale getirdi. Bir kürek vardı, artık yok. Ben gülmüyorum. Bu kürek buraya neden atıldı?
Ya ne bu manyak mısın? Ne?
Yakışmadı. E şimdi ne yapacak bunu? Dur. Bak. Aa sana şey çiçek olurum.
Duyarlı bir vatandaş olarak eve kadar götürmen lazım, çöpe atman lazım. <laughs>
He, taşacağım onu eve. Arkadaşlar şimdi ben onu alır eve götürürüm. Ama şu fidanın ne suçu var? Fidanı hayvanlardan korumak için kenarına sardım onu da. Ne aşıladım onu. Aşıladım onu. Bak bu seneye geldiğimiz zaman seneki videoda buna bakacağız. Şu ağaç kadar olacak.
İnsanlar böyle YouTuber oluyor.
Ya, yalana, yalana kılıf uydurdu.
Haydi. Hakkını helal et. <laughs> Hakkını helal et. Gidiyorum.
Ver ben taşırım onu, sorun değil. Ver bana.
Yok ben taşıyım tamam şimdi duygu sömürüsü yapma. <laughs> Vicdan yaptım Erkan abi, bu akşam uyuyamayacağım ya.
Nereden geçiyorum?
Abi ha buradan direkt çıkalım, burada derecesi.
Aa bu çapraz yola gidelim.
Evet çapraz gidiyoruz aynen. Bu yol ne oldu bu?
Bu sirtayı falan yok.
Siz aldınız YouTube bunu acaba?
Kameraman! Az daha aşağı git. Oradan çekemez.
Bakalım kim tutturacak. Ramazan Usta geçti.
Durmak mı var?
Tutturan'a Ramazan'dan yirmi lira. Kimseye veremedik onu.
Ha, alt arabada falan gidiyoruz.
Abi simgelen. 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 Hop.
Hop. Hop.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Şaka bir yana, evet arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Çok memnun oldum. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir videoyu ne kadar beğenirseniz o kadar kitlenmiş.
<laughs> Utandı.
<laughs> Konuşamam. <laughs> Gelme lan. Ya. Şimdi o kadar e, beğeni, o kadar yorum tabii ki videoların keşfete çıkmasını sağlıyor.
Utandım.
O yüzden destek verirseniz hem arkadaşlarımızın kanalı hem kendi kanalımız sizlere daha iyi içerikler üretmeye çalışır.
Biz videoya başlayalım. Şimdi bu bu şeydi. Bu ön göz, tut bacaklarını Ramazan. Tut.
Hava flash o yüzden mi yaktı?
Tut, tut bacaklarını.
Ya.
Şimdi videoya başlayalım, tamam mı?
Ya.
Şimdi videoya başlayalım. Koş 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 koş.
Arkadaşlar.
Orhan tikeni oturtun, tikeni oturt.
Benim ailem var.
Bunu bunu bir sonraki videoda izleyeceksiniz.
Oturtun tikeni.
Hoş bulduk.
Ya
Ben de beklerim yardım bir şey de bağıracak.
Uşak, uşak işte yani. Et, et de, et de kör ayır.
<laughs> Uşak, bir tane işimiz bitti uşak.
<laughs> Et de kör ayır.
Hadi görüşürüz abi. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz Erdem, kendine nasıl bakın.
Hadi
Hoşça kalın.
Hadi.
görüşmek üzere.